Aşkım inanamıyorum. Kaplumbağa gördüm. Aşkım çok tatlı değil mi? Tospik evi de var şurada. Büyük ihtimalle şu ev onun. Tospik merhaba. Korkma. Dost çekil. Rahatsız etme. Dost çekil. Ah yavrum. Çok güzelsin sen. Bir okşayayım seni. Oo, panzer gibi maşallah. Dost çekil, rahatsız etme. Otur. Ah benim canım. Dost gel seni biraz salalım. Ben de kaplumbağacıkla biraz sohbet edeyim. Yavrum. Ah elime diken battı. Gel yavrum. Saklandın mı? Gel bana. Aa, nereye gittin? Dost çekil. Aa, çok güzelsin sen. Dost çekil. Çok güzelsin sen. Çıkar bakalım kafanı. Saklanmış. Çok güzel her detayı. Tam bir yaratılış harikası. Allah çok güzel yaratmış. Yavrum. Sen çok güzelsin. Dost çekil. Dost çekil. Ha, maşallah. Çıkar bakalım kafanı.